Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle telafi kitabımızın 86. sayfasındaki uzunlukları karşılaştırma konusunu öğreneceğiz. Nesneleri birbiriyle karşılaştırırken uzun, kısa, daha uzun, daha kısa, en uzun, en kısa gibi sözcükler kullanılabilir. Bakın bu iki ağacı karşılaştırmış. Bu ağaca uzun ağaç, bu ağaca kısa ağaç demiş. Ve biz şöyle de diyebiliriz. Bu ağaç bu ağaçtan kısadır ya da bu ağaç bu ağaçtan uzundur diyebiliriz. Bakın burada 3 kişi var. O yüzden 3 kişi olduğu için bu çocuğa en kısa demiş. Bu çocuğa en uzun demiş. Tabii biz şöyle tek tek de değerlendirebiliriz. Bu çocuk bu çocuktan kısadır. Bu çocuk bu çocuktan uzundur diyebiliriz. Ya da bu çocuk bu çocuktan uzundur. Bu çocuk da bu çocuktan uzundur diye söyleyebiliriz. Diğerlerine göre daha kısa olan evi işaretleyelim. Bakın çocuklar, şimdi bu evlerin hepsine bakarsanız hepsine göre daha kısa olan bu ev. En kısası bu. Diğerlerine göre daha uzun olan cetvel. Bakın şurada uzunluklarını görebiliyoruz. Diğerlerine göre daha uzun olan bu cetvel. Yandaki fırçadan daha kısa olan, ki bu fırçayla bu fırça aynı boyda görünüyor. Bu fırça bu fırçadan büyük görünüyor. Bu fırça daha kısa görünüyor. Aşağıdaki varlıkları en uzundan en kısaya doğru numaralandıralım. Şimdi en uzununa bakalım önce. En uzun olan bu. Birincisi. Daha sonra uzun olan bu. İkincisi. Sonra uzun olan bu. Üçüncüsü ve en kısa olan dördüncüsü. Burada da kamyonlara bakalım. Bunun 4 tane vagonu var. En uzunu bu. Bunun 3 tane vagonu var. İkinci uzun olan bu. Bunun 2 tane vagonu var. Üçüncü uzun olan bu. En kısa olan bu. Buraya bakarsak en uzun yaprak bu yaprak. Daha sonra uzun olan bu yaprak. Daha sonra uzun olan bu yaprak. En kısası bu yaprak. Bakın büyükten küçüğe doğru sıraladık. En uzunu, en kısası, en uzunu, en kısası, en uzunu, en kısası. Aşağıdaki su şişelerinden hangisi daha uzundur? Tabii ki uzunluklarına baktığımız zaman B'deki su şişesi daha uzundur çocuklar. <clears throat> Uzunlukları ölçerken bazen pratik olan ölçme araçlarından faydalanırız. Bunlardan bazıları aşağıdaki gibidir. Parmak, hepimizin parmağı. Karış, şu şekilde karışımız.
Kulaç, kollarımızı iki yana açtığımızda, ayak, ayağımızın boyu, adım, ataş. Çocuklar, buradaki ölçüm araçları standart olmayan, yani kişiye göre değişen ölçüm araçlarıdır. Yani herkesin karışı aynı uzunlukta olmaz. Herkesin kulacı, adımı, ayağı aynı uzunlukta olmaz. O yüzden bunlar standart olmayan, herkeste aynı olmayan ölçüm aracıdır. Bu ölçüm araçlarına standart olmayan ölçüm araçları da denir. Ölçüm araçlarıyla ölçme yapılırken bir başlangıç ve bitiş noktası belirlenmeli. Ölçme yaparken ölçme aracı üst üste gelmemeli. Arada boşluk kalmamalı. Tam ucu ucuna olmalı demek istiyor. Şimdi örneklere geçelim. Yazı tahtasının uzunluğunu neyle ölçmüş? Buradaki kız gibi kulaç ile ölçmüş. Kapının genişliğini bakın ayak peş peşe ayaklarını dip dibe koyuyor. Pencerenin uzunluğunu bakın karışla ölçüyor. Sınıfın boyunu adımla ölçüyor. Bakın adımlıyor. Ataşın boyunu gördüğünüz gibi parmakla ölçüyor. Kalemin boyunu ataşla ölçüyor. Şimdi çocuklar, uçurtmanın ipini kulaç, karış, ayak ve adım gibi ölçülerden en iyi kulacımızla ölçeriz. Halının boyunu kulaç, karış, ayak ve adım gibi ölçülerden en iyi ayakla ölçeriz. Koridorun boyunu kulaç, karış, ayak ve adım ölçülerinden en iyi adımla ölçeriz. Masanın boyunu kulaç, karış, ayak ve adımdan en iyi karışımızla ölçeriz. Silginin boyunu aşağıdakilerden hangisiyle ölçmemiz uygun olur? Şimdi silgi biliyorsunuz çok büyük bir şey değil. Şöyle küçük bir şey. O yüzden karışa çok büyük karış. Ayağa da büyük gelir. O yüzden silgimizi ayak da büyük gelir, karış da büyük gelir. En iyisi parmakla ölçmektir. Bakın burada bir silgi var. Gördüğünüz gibi parmağımla ölçebilirim. O yüzden en uygunu parmak. Kalem tıraşın boyu. Bakın burada bir kalem tıraş var. Silginin boyu hemen hemen birbirine yakın. Ama yatağın boyu biliyorsunuz yattığınız yatak çok büyük. Bunlardan hangisi farklı bir araçla ölçecek? Kalem tıraş ve silgiyi parmakla ölçebiliriz. Ama bence yatağın boyunu daha farklı bir ölçüyle, örneğin kulaçla, örneğin karışla ölçebiliriz. O yüzden burada farklı olan yatağın boyu, yani kare çocuklar.
Çocuklar, sayfa 88'i sizlerin yapması için bırakıyoruz. Yani kendiniz evde bir atacı parmakla ölçüp önce tahmin edin, sonra sonucunu bulun. Sırayı ya da sıra uzunluğunda herhangi bir şeyi, tahta, halı, masa, bunları kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi çocuklar, sıvı ölçülerine geçelim. Süt, su, zeytinyağı, sirke, benzin, kolonya, ayran, meyve suyu gibi maddeler sıvı maddelerdir. Sıvıları günlük hayatımızda bardak, fincan, sürahi, kova gibi araçlarla ölçeriz. Bu araçlar büyüklükleri farklı olan ölçme araçlarıdır. Bu tür araçlar standart olmayan ölçme araçlarıdır. Yani her bardak aynı boyutta olmuyor. Her kova aynı boyutta olmuyor. Günlük hayatta kullandığımız bazı standart olmayan sıvı ölçme araçları aşağıda verilmiştir. Bakın bardak. Biliyorsunuz her bardak ya da her fincan aynı boyda olmuyor. Sürahi, kova, leğen. Şimdi bakalım örneklerimize. Sıvıları ölçmek için kullanabileceğimiz araçların altındaki kutucukları işaretleyelim. Şimdi çocuklar, bu bir kepçe. Bununla ölçebiliriz. Bu bir küçük bir süzgeç. Bununla ölçemeyiz. Çünkü buradaki süzgeçten su aşağıya akar. Bunun içinde su birikmez. Kovayla ölçebiliriz. Damacana ile ölçebiliriz. Cam sürahi ile ölçebiliriz. Bakın burada bir leğen var ama bu şurada delikleri var. Yani buna su girerse buradan aşağıya akar. O yüzden bunu kullanamayız. Bak burada küçük bir maşraba var. Burada da kaşık var. Demek ki burada işaretlediğim araçlarla sıvıları ölçebiliriz ama süzgeç ve delikli leğenle ölçemeyiz. Baştaki nesneden daha az sıvı alabilecek nesnelerin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Şimdi bu bir sürahi. Leğen ve kova sürahiden fazla alır. O yüzden bu bardağı işaretlememiz lazım. Burada da küçük bir tabak var. Bu tencere ve damacana bu küçük kaseden daha fazla su alır. O yüzden burada cevabımız küçük fincan olması lazım. İçi dolu kaplardaki sıvılar boş olan kaplardan biriyle ölçülmektedir. Uygun olanları eşleştirelim. Bakın burada bir ilaç şişesi var. En iyi küçük bir kaşıkla ölçebiliriz. Zaten kendisi işaretlemiş. Sürahiyi en iyi bardakla ölçeriz. Damacanayı en iyi sürahiyle ölçeriz. Çaydanlığı en iyi çay bardağıyla ölçeriz. Su bardağını daha küçük bir fincanla ölçeriz. Havuzu ise kova ile ölçeriz çocuklar.